Ruslar Plevne'yi ele geçireceklerinden emindiler. 200 binden fazla askerle güçlü toplarla Osmanlı'yı ezip geçeceklerini sandılar. Ancak unuttukları bir şey vardı. Osman Paşa ve onun aslan yürekli askerleri. Birinci saldırı geldi. Osman Paşa ve askerleri kılıçları ve tüfekleriyle düşmanı bozguna uğrattılar. İkinci saldırı, yine Osmanlı'nın çelikten iradesi karşısında Ruslar geri çekildi. Üçüncü saldırı ise tam bir felaketti. Binlerce düşman askeri Osmanlı siperlerinde can verirken Osman Paşa'nın yaşamak için değil, şehit olmak için savaşın emri askerlerin yüreğini ateş gibi kavurdu. Ancak zaman Osman Paşa'nın aleyhine işliyordu. Plevne kuşatılmış, erzak ve mühimmat tükenmek üzereydi. Fakat Osman Paşa asla teslim olmayacaktı. Son bir hamleyle ordusunu yarıp çıkarmaya karar verdi. 10 Aralık 1877 gecesi askerleriyle birlikte kılıçtan bir fırtına gibi düşmana saldırdı. Ne var ki sayılar çok fazlaydı, kahraman Osman Paşa yaralandı ve atından düştü. Düşman askerleri üzerine çullandı ama o, esir düşse de onurunu asla kaybetmedi. Rus komutan Grandük Nikola, Osman Paşa'nın cesaretine hayran kalarak onun kılıcını geri verdi ve Osmanlı askerlerine büyük bir saygı gösterdi. Plevne savunması Osmanlı tarihine altın harflerle yazıldı. Osman Paşa artık Gazi unvanını almış, halkın gönlünde ölümsüzleşmişti.